Atalar ne demiş? Düşün, düşün. İşte bu yüzden düşünerek hiçbir şeyi aslında biz elde etmiyoruz. Hani bu zamana kadar söylediğim bütün o hani düşüncenin gücü, duyguların gücüyle bu söylediğim tersmiş gibi duruyor. Fakat aslında biz düşündüğümüz için bir şeyler elde etmiyoruz. Düşündükten sonra çok önemli bir yer var. O yer tamamlandığı için, yani serbest bırakabildiğimiz için o şeyleri elde ediyoruz. Bugünkü videonun konusu serbest bırakmak. Fakat bu serbest bırakmak işte düşüncenin gücüyle zıt bir şeymiş gibi gözüküyor. Fakat halbuki birbiriyle uyumlu, hani biri birinden sonra gelen. Önce düşünürsün, o şeye kafa yorarsın, sonra da onu serbest bıraktığın için o şeyi hayatına tezahür ettirirsin. Fakat bu ikisi de olmazsa olmaz. Yani başta o şeyle ilgili düşünce süreci olmazsa serbest bir yaşam bize rastgele sonuçlar getirir. Diğer taraftan o düşünce süreci sonrasında serbest bırakmazsak bu sefer de işte o düşünce girdabının içinde o bilinçli yapının onu çözmesini bekleyerek düşün düşün demeye devam ederiz. İşte bu yüzden bugün nasıl serbest bırakabiliriz bundan bahsedeceğim. Fakat önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Serbest bırakmak benim hayatımda gerçekten çok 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 önemli bir teknik, daha doğrusu bir anlayış. Çünkü ben bu sayede hani bugüne kadar avukatlık yaptım, pilotluk yaptım veya yaptığım diğer her şeyin aslında temelinde bu teknik yatıyor. Eğer serbest bırakmayı öğrenememiş olsaydım mesela kesinlikle hukuk fakültesini bitiremezdim. Yani e, o kadar hızlı bir sürede bitiremezdim. Veya işte pilot olamazdım. yüzde yüz. Çünkü zihinsel anlamda e, bir şeyleri çözmeye çalıştığımız zaman o şeylerin girdabı içine, stresi içine giriyoruz. Fakat mesela ben hukuk fakültesinde son sınavları bitirirken şöyle bir şey yaptım. Yarım saat o şey üzerinde kafa yordum. Daha sonra on dakika meditasyon yaptım. İşte bu sayede ne olmuş oldu biliyor musun? Zihinsel yapıyla o şey üstünde, problemler üstünde düşündüm. Sonra da on dakika serbest bıraktım. Bu benim hafızama inanılmaz yer etmesini sağladı. Mesela hep ne diyoruz? Uykudan önce bu teknikleri uygulamalıyız. Çünkü uykudan önce uyguladığımızda bütün gece boyunca bilinçaltımız, hani dedik ya bilinç yedi artı eksi iki bilgi işliyor. Bilinçaltı on bir milyon veri işliyor. O on bir milyon veriyi işleyen yapı o bilgileri düzenliyor. O problemleri çözüyor. Aslında bilinçli yapı problem üretir.
Bilinçaltı çözer. Hani basitçe bunu böyle açıklayabiliriz. Yani o yedi artı eksi iki bilgiyle biz problem yaratırız. Mesela işe gitmek istiyorsundur. O bir problemdir. Bilinçaltı ise onu çözmeye çalışır. Anında işte kıyafetleri giymeliyim, şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım. Birçok şey, şu yoldan gidersen böyle olur. İşte geçmiş bilgilerle onu kıyaslar. Gelecekte neler başına gelebilir. Her şeyi planlar ve sana bir navigasyon gibi yol haritası çıkartır. Ve sen de onu uygularsın. Aslında hayatta bütün problemler de böyle. Mesela icatları, buluşları düşün. O icat yapan insanları. Hep şunu duyarsın değil mi? İşte o problem üzerine devam düşündüğü zaman işte uykusunda onu rüyasında görmüş problemin çözümünü veya işte banyo yaparken bir anda aklına bir fikir gelmiş veya tam böyle rahatladığı zaman da o şeyin çözümü aklına gelmiş. Hani bir şeyi düşünürüz, o ismi mesela düşünürüz, aklımıza bir türlü gelmez. Onu zorlarız, neydi acaba, neydi acaba? Sonra aradan belli bir süre geçer, işte serbest bırakırız, bir anda aklımıza gelir. Bunun nedeni aslında biz bilinçli yapı olarak o şeyin bilinçaltının çözmesi için izin vermemiz demektir. Bütün olay budur aslında. Biz bilinçaltımıza izin verdiğimiz zaman o on bir milyon güçle, saniyede on bir milyon veriyi işleyen güçle o problemi çözüyor. Ve biz onu bilinçli yapı olarak ancak yine fark edebiliyoruz. Aa evet diyoruz, alıyoruz ve devam ediyoruz. İşte hayallerimizi, mesela bağımlılık videosunda hayallerimize dahi bağımlı olmamamız gerektiğinden bahsettim. Şimdi hayallerimize bağımlı olduğumuz konu aslında tamamen budur. Yani bilinçli yapı olarak bir, aslında hayaller problemdir. Bu arada bunu söyleyeyim. Mesela bir şey hayal ediyorsan o şey hayatında yoktur. Dolayısıyla bir boşluk, bir ara vardır ve o bir problemdir senin hayatında. Dolayısıyla o problemi çözmek için sen bilinçli yapı olarak uğraşırsan, yani düşüncesel bazda devamlı işte onu düşüneyim dersen, o zaman ne oluyor biliyor musun? Sen işte o ismi hatırlayamaman gibi devamlı o bilinçli yapı olarak bir kendini girdaba sokuyorsun. İşte bağımlısı oluyorsun o şeyin. Yani o şeyin e, bağımlısı olduğun için de, düşüncesel bazda devamlı onu düşündüğün için de bu sefer bilinçaltı yapı bir türlü onu alıp işleyemiyor. İşte bunun için mesela bugün sana uygulayabileceğin müthiş, inanılmaz etkili bir şey söyleyeceğim. Bunu lütfen hayatında uygula eğer hayallerine kavuşmak istiyorsan hızlı bir şekilde. Şimdi şöyle düşün. Biz daha öncesinden e, vizyon panosu veya vizyon defteri veya işte diğer taraftan e, ajanda egzersizi veya imgeleme egzersizi, bunları e, detaylarıyla anlattım. Bu videoları izleyebilirsin. İşte bunları yaptıktan sonra hani öncesinde de beş on dakika meditasyon yapıp zihnini sakinleştirebilirsin. Bu egzersizleri yapıp on beş yirmi dakika sonrasında, burası en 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 önemli kısmı.
Ya uyu, yani ya direkt uyu bunları yaptıktan sonra yine bilinçaltı işlemeye devam eder. Ya da mesela sabah yaptıysan o zaman bir beş dakika, on dakika veya zamanın varsa yarım saat gözlerini kapat ve hiçbir şey yapmadan otur. Bu neyi sağlayacak biliyor musun? O bütün o işte düşünceleri problemdir o aslında bilinçaltı için, zihin için o şeyler. O problemleri alacak ve bir hafızaya dönüştürecek. Onları senin gerçekliğin haline dönüştürecek. Bilinçaltı onları işlemeye başlayacak ve o problemin çözümünü sana verecek. Mesela bir öğrencisin diyelim. Hani bu teknikleri uygulamıyorsun diyelim. Hayalinde yok. Bir öğrencisin, sınavlara hazırlanıyorsun veya ders çalışıyorsun. Şimdi ders çalışmak, eğer beş saat durmadan ders çalışıp onu düşünürsen onun yarısından çoğu çöptür. Fakat diğer taraftan örneğin yarım saat bir konu hakkında veya kırk beş dakika çalış, sonra on dakika gözlerini kapat ve otur. Bunu mesela dört section, beş, altı yedi defa mesela yapabilirsin veya üç dört defa yapabilirsin. üç dört e, seferde bunu yapabilirsin. Bu şekilde çok çok daha iyi öğrendiğini anlayacaksın. Veya bir iş adamısın diyelim, iş yerinde problemler var. Bütün gün o iş yerindeki problemleri düşünerek onları çözemezsin. İşte derler yani uyu geçer. Aslında uyu geçer dedikleri o bilinçaltı o problemleri çözüyor o sırada. Sen işte bu şekilde o problem üzerinde mesela iş adamısın diyelim, düşün. Daha sonra yarım saat gözlerini kapat ve otur. O bilinçaltı o problemleri öyle güzel çözecek ki sen bunu asla yapamazsın bilinçli zihninle. Yani bizim işte o ego dediğimiz o zihin olduğu sürece bizim hayatımız kaos üstüne kaos yaratmakla meşguldür. Çünkü atalar bile diyor işte düşün düşün. Yani başka türlüsü yok. Felsefe o yüzden mesela bizim hayatımızda hiçbir işe yaramıyor değil mi? Devamlı düşünüyorsun, hiçbir şey yaratmıyor. Devamlı bir kaos içindesin. Fakat onu serbest bıraktığında o zaman işte her şey yerli yerine oturuyor. Mesela Asya'da maymunları nasıl yakalarlar biliyor musun? Bir e, kap vardır, bir şişe gibi bir kap. Onun içine muzu koyarlar. Ucu dardır. Maymun gelir içine elini sokar onun. O muzu alır. O muzu serbest bırakmadığı için onu çeker. Şimdi muz da diğer taraftan şişeye baskı yapacağı için çıkaramaz elinde. O şekilde muz şeyleri, maymunları yakalarlar. O muzu serbest bırakamadığı için. Halbuki maymun elini serbest bıraksa hem o muzu alacak hem de serbest kalacak. Fakat onu işte belli bir şekilde tuttuğu, çektiği için bir türlü kurtaramaz. Havacılıkta mesela fixlenme diye bir tabir vardır. Mesela pilot belli bir şeye fixlenir. Uçak yan dönmüştür. Fakat e, pilot ona fixlenmiştir. Düz uçtuğuna fixlenmiştir. Ve bütün aletlerin uyarılarına rağmen o düz uçtuğunu zanneder. Yani düz gidiyor uçaklar. Bütün uyarılar, bütün sistem ona uyarı verir. Fakat o ona fixlenmiştir işte. Ona hipnoz olmuştur. İşte birçok insanın durumu da bu. Zihinsel olarak belli bir şeye hipnoz oluyor. Bir şeye kilitlenip kalıyor ve onu o çerçevede çözmeye çalışıyor. Halbuki bir serbest bıraksa, şöyle bir rahatlasa Yanlış olduğunu görecek ve düzeltecek ve düz uçmaya devam edecek. İşte problemler, hayatımızdaki hayaller veya yapmak istediğimiz şeyler, biz onları devamlı düşünerek, devamlı işte kafamızda onları kurarak kesinlikle tezahür ettirilemez. Bu yüzde yüz. Ancak daha çok kaos yaratır. İşte o arzu, istekler bu yüzden kaos yaratır. Fakat serbest bıraktığında, mesela onları düşündün, koşulladın, şu anda yaşadın. Sonra serbest bıraktığında, meditasyon yaptığında örneğin. Ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi hayatında devam et. Yani o şeyleri arama. O şeyleri e, örneğin düşünmeye devam etmene gerek yok. Arada belki hatırlatıcılar yaparsın. Sadece onları işte o bilinçaltının anlayabileceği şekilde. Yani sen bilinçli olarak bile ona bakmazsın. Bilinçaltı onu algılar. Belli hatırlatıcılar koyarsın. Onu bilinçaltı algılar. Ve bilinçaltı o süreçte onu işlemeye devam eder. Görmeni sağlamaya devam eder. İşte bu serbest bırakmak bu anlamda inanılmaz işine yarayacak bir şey. Hem dediğim gibi günlük hayatta yapacağın şeylerde, örneğin öğrenciysen, iş adamıysan, gerekse işte bir hayalperestsen hayallerini hayatına çekme anlamında en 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 önemli şey. Yani hayal kurmaktan çok daha önemli olduğunu söyleyebilirim serbest bırakmanın. Fakat bu iki aşama dediğim gibi önce üstüne düşün problemin, daha sonra da onu serbest bırak. Bu sayede yani ne istediğini belirlemiş oldun ve onu da serbest bırakarak o şeyin içinden o muzu alıp yiyebilirsin. Ve işte o zaman hayat kolay, hayat gerçekten basit ve neşeli, keyifli bir hale geliyor. Diğer türlü sen o yedi artı eksi iki bilgiyi işleyen bilinçle onu çözmeye çalışınca işte bir türlü yani hiçbir şey rayına oturmamaya başlıyor. Bir şeyler hep eksik kalıyor ve sen hep bir gerilim içinde kalıyorsun. Neden olmuyor? Neden olmuyor? Hayalim neden olmadı? Bu girdabın içinde bu sefer de pes ediyorsun. Ya da işte yanlışlar yapmaya başlıyorsun. Yanlış kararlar veriyorsun. İşte bunların önüne geçmek için serbest bırak. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için de sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.